Herkese kucak dolusu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Nurhanoğlu. Bugün sizlerle birlikte cildimiz için enfes bir tonik tarifi vereceğim. Hem doğal olacak hem de sadece iki malzemeden oluşacak. İsterseniz hemen yapılışına geçelim. Ve gelelim malzemelerimize. Sadece iki tane malzememiz var. Biri maden suyu ve biri de tomurcuk lavanta. Biliyorsunuz ki zaten normalde maden suyunu cilt doktorları cildimize tonik olarak uygulamamızı tavsiye ediyor. Zaten bunun gözenek sıkılaştırıcı, canlılık ve parlaklık verici bir etkisi var. O yüzden bunu mutlaka kullanıyorum. Ve lavantanın da sakinleştirici etkisinin cilt üzerine olduğunu da keşfettim. Hem sivilceleri söndürücü, hem gözenek sıkılaştırıcı, hem de canlılık, boing boing etkisi yapan süper bir tarif. Bunun ara ara çayını da yapıp içiyorum. Gerçekten sakinleştirici bir etkisi var. Kokusu zaten muhteşem. O yüzden ikisini bir arada kullanıp bomba bir tonik tarifi buldum. Ben lavantamı bir yemek kaşığı alıyorum ve bir bardak suyla kaynatıyorum. 10 dakika boyunca soğutuyorum, süzüyorum ve daha sonra üzerine yarım şişe soda ile, yani maden suyu ile karıştırıyorum. Süper bir tarif oluyor. Şimdi sizlerle birlikte de yine aynısını yapacağım. Kameranın karşısına geçmeden önce bir yemek kaşığı lavantamı bir bardak suyla kaynattım. Soğuttum, süzdüm ve bu şekilde hazır hale geldi. Şimdi bunu şöyle bir şişemin içerisine ikisini de karıştıracağım. Maden suyunun hepsini kullanmayın. Yarısı yeterli olacaktır bir bardak suya. Şöyle hunimizi alıyoruz. Bunu buraya dökelim. Şöyle. Bunu da açalım. Süper, süper bir tonik oluyor gerçekten. Bunu bir hafta boyunca buzdolabında saklayarak sabah, akşam uygulayabilirsiniz. Evet, yarısını kullandım. Şöyle güzel bir toniğimiz oldu. Bunu şimdi şu şişemin içerisine koyacağım. Ben böyle şişelere koyduğum zaman kendimi daha böyle mutlu ve güzel hissediyorum. Hani böyle güzel bir yerden almışım gibi. Böyle kendimi ilaç yapmışım gibi hissediyorum. Böyle daha profesyonel hissediyorum kendimi. Plasebo etkisiyle yaptığım şeyin etkisini daha güzel görüyorum. Size de tavsiye ederim böyle şeyler. Böyle hani yaptığınız şeylerin görsellerine, koyduğunuz kaplara dikkat ederseniz daha güzel etkiler görebilirsiniz. Şimdi bunu bu şişemin içerisine dökeceğim. Bu hazırladığımız karışımı bir hafta boyunca dolapta tutun. Sabah ve akşam olmak üzere yüzünüzü pamuk yardımıyla sürebilirsiniz. Veya da eğer böyle bir fıs fıs kutunuz varsa ona koyup direkt yüzünüze pıs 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 da sıkabilirsiniz. Hani ben çok sevmiyorum böyle yüzümün o ıslaklığını. Pamukla sürmek daha güzel geliyor masaj yaparak. O yüzden pamukla sürüyorum.
Ve evet, toniğimiz hazır. Bu kadar basit. Alkolsüz, parabensiz, koruyucusuz, gayet saf, doğal ve cildimizin dostu süper bir tonik yaptık. Evet, şimdi bunu sizinle birlikte uygulayacağım. Pamuğumu alıyorum. Şöyle 1, 2, bir de buraya 3. Tamamdır. Şu şekilde şöyle yaptım. Şimdi yüzüme süreceğim. Güzelce. Kokusu gerçekten muhteşem. Evet, daire hareketlerle güzelce sürebilirsiniz. Sürer sürmez, daha böyle yeni sürer sürmez cildinizdeki o ferahlığı hissedebiliyorsunuz. Bunu sabah ve akşamları uyguladığınızda cildinizdeki o parlaklığı hissedebileceksiniz, göreceksiniz. Yani o canlanmayı, parlaklığı, gençleşmeyi göreceksiniz. Ve aynı zamanda gözenekler üzerine de olumlu etkileri var. Gözenek daraltıcı, o iri iri gözeneklerin görüntüsünü yok edici bir etkisi var gerçekten. Ben bazen dönemsel olarak kullandığım bir ürün bu. Yani her zaman kullanmıyorum bunu. Böyle daha dönemsel olarak kullanmanız gereken bir şey. Evet, cildimi güzelce sildim. O ferahlığı hissedebiliyorsunuz. Böyle nefes alıyormuş gibi oluyor cildiniz gerçekten. Bunu sabah ve akşam 2 defa olmak üzere uygulayın. Bir hafta, hatta olmadı 10 güne kesinlikle sonucunu göreceğiniz bir ürün. Ben bugün size güzel bir lavantalı tonik hazırladım. Umarım size denediğinizde etkilerini görürsünüz ve çok beğenirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.